Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün genel olarak şöyle hayvanlarımı göstereceğim size. Bugün ekstra olarak bir 6 tane dişi hayvan aldım. Yani bir 2 gün falan oldu. 2-3 gün oldu. Hayvanlarıma genel olarak ilaçlarını falan uyguluyorum. Daha bu eski hayvanlarımın yanına katmadım. Yani daha zamanı var katmamın. Biliyorsunuz ayrı tutmamız gerekiyor. Önce hayvanlarımı şöyle göstereyim. Dışarıda ot verdim. Ot yiyorlar. Çok da aç değiller. Ondan dolayı çok destekli gitmiyorlar diye bilirim. Çünkü ben mantığım mesela şu an saat akşam 5.30 civarı hayvanlara yem vereceğim ama çok istekli değil görüyorsunuz. Çünkü ben her zaman dediğim gibi benim mantığım hayvanların tok kalması, önlerinde sürekli yem kalması şeklinde planlıyorum. Şöyle yeni aldığım hayvanlara gideyim. Şu ahırım da bu şekilde. Yeni aldığım hayvanları buraya koymadım. Normalde bu hayvanlar burada. Buraya bırakmadım. Burası da güzel ama çünkü aynı ortamda aynı nefes solurlarsa ha fark eden çok bir şey olmuyor. Yani ha aralarına koymuşum ha da ya da buraya koymuşum. Ondan dolayı buraya biliyorsunuz kuzuların yeriydi. Kuzuların yerine şöyle bir yanla düzelttim. Hemen yemlik sistemini bu şekilde düzelttim. Yaptım, hayvanları buraya koydum. Bu hayvanlar iki tanesi Tahireva Ile-de-France melezi. Diğer dördü ise Merinos Ile-de-France melezi. Yani hayvanlar Ile-de-France melezi. Bu hayvanları bir arkadaştan aldım. Adıyaman'daki bir arkadaştan. Ben Malatya'dayım. Kendi aracımla getirdim. Şahsi aracımla. Yani pick-up'la falan getirmedim. Hayvanları ben canlı kilo olarak aldım. Çünkü arkadaş şey yapıyordu. Elektrik elektronik mühendisiydi. Artık bakamıyordu. Ailesi, annesi bakıyordu. Annesi de yaşlanınca biraz satacağım dedi. Komple yeni bir sisteme geçmem gerekiyor dedi. Yeni sisteme geçmediğim sürece dedi o zamana kadar hayvan almayacağım dedi. Hayvanları kasap fiyatına aldım. Yani şöyle söyleyeyim. Canlı ağırlığı 23,5'tan aldım. Her bir hayvanın ortalama 40-45 kilo kadar bir ağırlığı geldi bu hayvanların. Sadece şuradaki şu büyük hayvan 60 kilo bir ağırlığı geldi. Bana kalırsa gebe. Çünkü ben alırken de dedim bu hayvan gebeye benziyor. Bu Tahirova melezi. İlk doğumuymuş. İlk doğumunu yapmış. İkinci doğumuymuş. Zaten diş yapısına da baktığında ikinci doğumu olduğu meydana çıkıyordu. Bunlar ise bu hayvanlarım ise ilk doğumu. Yani ben zaten özellikle seçerken bu senenin kuzuları, yani bir 9 aylık kuzular, 9-10 aylık diyebilirim. Kuzulardan seçtim. Çünkü biliyorsunuz ki ben sürümü oluşturuyorum. Sürüde genç sürü <laughs> oluşturmak istiyorum. Dişi dökük, 2 sene sonra şey olacak hayvanları istemiyorum. Yani bu hayvanı da almamın sebebi ilk doğumu Bu hayvanı ilk doğumu ikiz hayvanmış. Bu ikinci doğumu olacak. İlk doğumu ikiz olmuş. İkincisinde de ikiz olacağını planlıyorum. Yani bakımına göre. Tabii ikizlik biliyorsunuz ki bakıma göre olacak. Bu hayvanları direkt şöyle göstereyim. Hayvanlarımın arasına koymadım. Bu hayvanların iki gündürlü ilk önce iç parazit iğnelerini yaptım. Yaldif iki, her birisine ikişer gram yaldif aşılarını yaptım. Şimdi dış parazit için ilacını vereceğiz. Ayrıca ademini de yapıp yani iç dış parazitini bitirip eğer ki aşı bulabilirsem brusella aşılarını da yapıp hayvanların yanına bırakacağım. Yani koçu aralarına bırakacağım. Bunlar boş hayvanlar. Sadece şu hayvandan şüpheliyim. Yani gebe olma ihtimali var. Aldığım yerde hayvanlar çok basık yerdeydi. Şöyle söyleyeyim. Geldiklerinde ilk gün burunları falan akıyordu. Şimdi burun akıntıları falan hepsi kesildi. Zaten iki günde hemen kendini gösterdi. Ayrıca hayvanlar iç içeydi. 35-40 tane yakın hayvanı vardı. Tavanı çok alçak, çok basık bir yerde. Küçük küçük pencereleri vardı. Yani hiç beslemeye elverişli bir yer değildi. Yani ben hayvanlar adına biraz üzüldüm öyle bir yer görünce. Çünkü bu hayvanlar onu hak etmiyor diyebilirim. Yerin yoksa yapmayacaksın. Benim mantığım genel olarak o. Yani yerin varsa elinden geldiğinin en iyisini yapacaksın. Yerin yoksa yapmayacaksın. Tabii aldığımız hayvanlarda ilk önce diş kontrollerine falan dikkat etmemiz gerekiyor yaş bakımından. Ben bu hayvanın yine dişlerine falan baktım, yaşı falan dediği gibi 1,5-2 yaşlarında hayvan diyebiliriz. Zaten bunlar doğum yapmadığından dolayı daha 9-10 aylık kuzular. Yani şu an ben bu hayvanlara fraşik dediğimiz uygulama enerji yüklemesi yapıp koçları aralarına, koçu arasına katacağım. Yani böylelikle hayvanların gebeliğini sağlamış olacağız. Tabi hayvanların gebeliğini sağlamadan önce tüm aşılarını, iç dış parazitleri olsun. Ayrıca tüm ilaçlarını yaptıktan sonra planlıyoruz. Yani biraz daha planlı. Bundan sonra tabii bu planı düzene kurmamız gerekiyor. Her hayvanımız için gerekecek. Çünkü ikizlik, üçüzlük oranlarımızı artırmak için aşılarını yapmak gerekiyor. Ben hekimliğinden yanayım. Koruyucu hekimlikten yanayım. Yani hasta olduktan sonra ilaç vermek yerine ise hasta olmadan koruyucu hekimliğini yapmaktan yanayım. Yani hasta olduğunda hem kilo kaybediyor hem hayvan yıpranıyor. Onun yerine hayvanların hasta olmadan koruyucu hekimliğini yapmış oluruz. Hayvanlarımızı bu hayvanların arasına katacağız. Yani eski hayvanlarımızın arasına katacağız ama düşüncem koçu buraya getirmek. İlk başta koçu buraya getirip ardından hayvanlarımızı katmak. O şekilde planlıyorum. Hayvanlarım genel olarak her birinin ağırlığı ortalama şu küçüklerin 40-45 kilo arasındaydı.
Yani şu mesela şuradaki Tavrova 38 kilo, 39 kiloydu. Diğerleri ise 40-45 kilo aralığındaydı. Yani 1050-1100 lira gibi bir maliyete mal oldu. Tabii kendi aracımla getirdim. <laughs> Aracım biraz battı. Yani temizlemek de zor oldu. Hala biraz kokusu var. Ama inşallah değecek, öyle söyleyelim. Bu hayvan ise 61-62 kiloydu canlı ağırlığı. Yani burada canlı ağırlık üzerinden almaya niyetlendim. Arkadaş da zaten sağ olsun canlı ağırlık üzerinden pazarlık yaptık, aldık. Yani keşke param olsa birkaç tane daha hayvan alırdım orada. Yani güzel hayvanlar vardı ve sağlıklı hayvanlar, besili hayvanlar. Şey bakımından ilk getirdiğimde hayvanın en önemli olan konulardan biri hayvanların beslemesinin nasıl olduğu. Besleme şundan dolayı önemli. Hayvanlara direkt getirip ben kendi rasyonumu uygularsam hayvanlardan ishaldan kayıplara sebep olabilirim. Ama biz önce öğrendik. Nasıl dedim ki ne veriyorsun? Sadece saman ve arpa veriyormuş arkadaş. Ve hayvan başı günlük yarım kilo kadar arpa veriyormuş. Ondan dolayı biraz da bakımları şeydi düşündüm. Bakımsız kalmıştır diye düşündüm. Çünkü yarım kilo arpa bir hayvana çok az. Benim verdiğim yem rasyonunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Ondan dolayı biraz bana az geldi. Tabii onlar da eski zaman usulüyle besliyor. Saman ve arpa. Şimdi enerji protein hesaplaması varken sadece arpada hem enerji hem protein desteğini sağlayamıyorsun. Biraz hayvanlara o konuda yazık oluyor diyebilirim. Ama eski kafayla devam ettiklerinden dolayı tabii ikizlik oranları düşük olur. O konuda da sıkıntı yaşarlar. Tabii ben arkadaşlar ondan önce konuştum kaç hayvanın olduğunu, kaç tane hayvana kadar ulaştığını. Arkadaş da ilk başta 5 hayvanla başlamış. Zaten arkadaş elektrik elektronik mühendisiydi. Belediyede memurdu. Yani elektrik elektronik mühendisliği yapıyordu. Dedi ilk önce 5 hayvanla başladım. 65 hayvana çıktım. 65 hayvanın yarısını sattım. 35 hayvana düşürdüm. Bunları da satacağım, bitireceğim komple. Çünkü çoban sıkıntısı oluyor. Bakamıyorum dedim. Dedik inşallah biz de yavaş yavaş büyüyeceğiz. Şu an hayvan sayımızı artırıyoruz. 15-16 tane anacımız oldu. Yani 19-20 tane de hayvanımız bulunmakta. Yani gitgide sayımızı inşallah üçer beşer böyle artışlarını sağlayacağız. Ama bizim buradaki amacımız önce hayvanın refahı, ardından kazanç. Çünkü emin olalım ki hayvanın refahı yerinde olursa kazancımız olur. Eğer ki hayvanın refahı yerinde olmazsa kazancımız olmaz. Ben bu hayvanlara bir 10 gün kadar ilaçlarını ayrıca enerji yüklemesi yapacağım. Ardından koçu arasına katacağım.
Tahmini de Mayıs, Haziran gibi, Mayıs, Nisan gibi doğumları gerçekleşmeye başlar. Şöyle ilaçlarını da göstereyim. Aldığım ilaçları. Şu an zaten ben bu hayvanların tamamını kendi yem rasyonuma döndürdüm. Bu iç parazit hapı. 50 kilograma bir tane kullanıyorum. Bu dış parazit, kene, bit, pire için kullanılan bir ilaç. Bu ise Adamin vitamin. Genel olarak çok öneriliyor. Herkes söyler Ademin, Ademin, başka bir şey demezler hayvan konusunda. Bu ise ilaç yutturma çubuğu. Bunu yeni aldım. İyi olacağını düşünüyorum. Çünkü bu ilaç yutturma biraz sıkıntı bu hayvanlarda. Bu sıkıntıyı da ortadan kaldırmış oluruz. Biraz tabii bu hayvanlar yaban. Hepsi yabani doğrusu. Bendeki hayvanların hepsi yabani. İnşallah benim istediğim hayvanlarım yabani olmasın ki ben buralarda bir iki dolandırabileyim. Peşimden gelebilsinler. O şekilde planlıyorum. Şimdilik ben burayı böyle yemlik gibi yaptım. Burayı bu tahtaya koymamın sebebi yedikleri yemi geriye gitmesini engellemek ve önlerinde sürekli yemin olmasını sağlamak. Yem de maşallah güzel yiyorlar. Yani yem tüketimi konusunda sıkıntı yaşamadık. Ayrıca herhangi bir hayvanlarda da ishal gözükmüyor. Hatta şöyle baktığımızda yaptığı gübreler tane tane, yani yem rasyonu şu an tam geçtim. 3 günde komple geçtim ben kendi yem rasyonuma ve herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Burası zaten diğer hayvanlarımın yeri. Şimdi yemleme yapacağım hayvanları zaten içeride de. Böyle biraz dışarıya bırakıyorum. Biraz karanlığa kaldık. Hayvanlara ot veriyorum. Genel olarak yemden önce ot da yemiş oluyorlar. Bu şekilde bugün biraz güneşliydi ama işteydim. Yeni geldim. Ondan dolayı biraz geç çıkarttık hayvanları. Bu şekilde dostlar. Sizler de kanalıma abone olarak ben destekleyebiliyorsunuz. Destekleyebilirsiniz. Videolarımın artmasını, daha sıklaşmasını isterseniz kanalıma abone olarak yorum yapabilirsiniz. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.